Ayeti kerimede şöyle bir işarette vardır diyor İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri. Hicap, perde, Allah katından perdenin kaldırılacağını, bazı perdeli insanların da perdenin üzerlerinde kalacağını, enaniyetin, yani bencillik diyelim bizim Türkçe tabiriyle enaniyet, bencillik, ben odaklı yaşamak yani, kendi odaklı yaşamak. Bu enaniyetin perdesi üzerlerinde kalır. Kaldığı vakitte işler kendisine zorlaşır. Secdeye çağrılmak demek aslında Allah'ta fani olmaya çağrılmaktır. Eğer kul ben odaklılıktan kurtulamazsa, fena dediğimiz ki kulluğun zirvesidir o. Fena dediğimiz her ahlakı en üst noktaya çıkartabilme makamıdır. Bencillik perdesine bürünmüş olan insan ondan kurtulmaz. Haşiaten ebsaruhum terhakum zille. Bunu nereden çıkartıyor tabii? Bencillik nedir? Secdeye gitmemek kibirden. Kibir de bencillikten hasıl olur. Secdeye gitmediğin zaman bencilliğinden olur. O zaman bencillik denilen hastalık bir perdedir Allah'la. Terhakuhum zille. Onunla birlikte zelillik insanı sarar. Onu sardığı zaman ne olur? Allah'a doğru kapısı açılmaz. Secde ise nedir? Allah'a direkt açılan kapıdır yani. Sübhanahu ve Teala. Perdelerin kalkmasıdır. Kul bencillikten kurtulamazsa, kurtulamazsa o perdede üzerine kapalı kalır yani. Onu kaldırmaya güç getiremez. Bencillikle birlikte güç getiremez. İstidadının çirkinliğinden, dünyaya aşırı yerleşikliğinden ve rezil şehvetlerine düşkünlüğünden bunu elde edemez yani. Ondan dolayı bencillikten kurtulmayan insanı hicap zilleti, perdeler arkasında kalma zilleti sarar. Allah muhafaza buyursun. Onları ne kadar ehlullah, Allah ehli, bunlar bak çok ibretlik dersler. Allah ehli sohbet yapıyor. Sohbet yaparken sen dinliyorsun. Dinliyorsun onu ama sen nefsine hoş geleni dinlemeyi adet edinmişsin. Nedir? Evliya-i kiramın menkıbeleri anlatılsın. Senin ruhunu hoş edenler anlatılsın. Onun için ne diyorsun? Ruhunu hoş edenler anlatılan sohbetler, onlar çok iyi. Onları çok beğeniyorum. Ama bunlar, bunlar dediği ne? Aslında orada ruhunu terbiye edecek sohbetler anlatılıyor. Kelimeleri kalbin o bencilliğini bir kenarıya bırakak dinlesen, Şeyhimiz Hazretleri neyi anlattırıyor? Fena makamına nasıl gideceğini anlattırıyor yani. Ama ne yapıyor? O kelimeleri seçemiyor zaten. Altındaki manayı hissedemiyor. Onun için ne diyor? Ya bu sohbette kıssa yok. Bu sohbette benim istediğim yok diyor.
Halbuki sana lazım olan var. Onu söylüyor Hazret yani. Sana fena secdesine git diye söylüyorlar. Dünyanın lezzetlerini, şehvetlerini, gaflet uykularını bırak diye söylüyorlar. Ama sen hala gıybet edeyim, dedikodu edeyim, bilir bilmediğim insanlardan öğrendiğim saçma sapan kelimeleri konuşayım, dillendireyim, onunla birilerine düşman olayım, bir sevdiklerimi sevdiğim listesinden çıkartayım. Böyle şeytan oyuncanı olmuş gitmiş. Ondan sonra açıyor sohbeti. Ya bu hocanın sohbeti de beni artık şey yapmıyor, ne derler? Benim artık hoşuma gitmiyor. Eskiden olsaydı da artık benim tarzım değil vesaire vesaire. Bu şekilde insanlar kendini kandırıyor. Bak bir ayet ne diyor? Secdeye gitmek. Secdeye gitmenin manası nedir? Allah'a en yakın olunan yerse, Allah'a ruhen en yakın olunan yer, sen normalde biz secdeye gidiyoruz, bunu hissediyor muyuz? O yakınlığı. Hissedemiyoruz gaflet perdesinden dolayı. Ama fena makamına doğru yol alsan ki secdenin asıl ruhunu yakalamaktır o. O zaman hissedeceksin. Allah secdeye git derken sana aslen bunu söylüyor. Sen şu kalıbını secdeye götürüyorsun, götürüyoruz ama ruhumuzu götüremiyoruz. Hani nasıl secdeye gitmeyen kardeşlerimiz var ya, onları dünyalık bazı şeyler meşgul etmiş de kalkıp gelemiyorlar. Kalıbı da getiremiyor onlar yani. Kalıbı getiremeyip orada kalıyorlar ya hani. Bizim de kalbimizi onlar kalıbı getiremiyor, biz kalbi götüremiyoruz. Kalbi götürememenin sebebi nedir? Gaflettir. Dünyaya dalmaktır. Aslen kökeninde yatan bencilliktir. Ben odaklı yaşamaktır yani. Onun için o gaflet perdesini yırtıp la ilahe illallah'ın sırrına varıp gidemiyorsun o secdeye. Gidemiyoruz yani. Onu yakalayamıyoruz orada. Hazret burada bunu anlatıyor ki bu yapılabilecek en harika sohbet ama sen istiyorsun ki bana kıssa anlat. Yani ne demek? Masal anlat bana. Ben masal dinleyeyim. Evliyaların olur, sahabe-i kiramın olur, peygamberlerin olur. Sonra biraz hüzünleneyim. Sonra yine bildiğimi okuyayım. Böyle yani.